Ne olabiliyor? Diyelim ki sizin sağ tüpünüz, sol tüpünüz, <laughs> sol tüpünüz problematik. Sol tüpünüzde problem var ve uç tarafı kapalı. Tüplerin aynı bizim tükrüğümüz gibi, bu bir benzetme tabii, tıpkısının aynısı değil, salgıları var ve kendi içinde salgı yapıyorlar. Bu yaptıkları salgılar normalde karın içine dökülürken tüpün ucu kapandıysa bir enfeksiyon nedeniyle, bir ameliyat nedeniyle veya daha da ciddi gençliğinde geçirdiği bir tüberküloz nedeniyle, verem nedeniyle bile tüpler etkilenebiliyor. Çok göz ardı ediliyor ve bizim ülkemizde maalesef sıkça karşılaşılabilen bir durum oldu bu. O zaman eğer siz bu tüpün kapalı olduğundan bir haberseniz, embriyonuzu transfer ettiğinizde yaptığınız güzel beşinci gün embriyosu bile olsa o tüpün ağız bölümü kapalı olduğu için biriktirdiği sıvıyı dönüp de rahmin içine dökmesi suretiyle sizin embriyonuzun koyduğunuzda tamamen dışarıya yıkanması ve hastanızın hiçbir koşulda gebe kalamaması söz konusu olabilir. İkinci bir etki, diyelim ki siz embriyoyu yerleştirdiniz ve bu sıvı akışı o zamana denk gelmedi. Burada bu sıvının geriye dönmesi için günlerce, haftalarca beklemesi gerekiyor. Vücutta nerede durgunluk var, orada sorun var. Bu sıvı beklerken bu alanda toksik özellikler kazanıyor. Geldi bebiş, biz koyduk ve yerleşti. Gebelik kesesi oluştu. beş haftadayız. Küçücük narin bir gebeliğimiz var. Burada beklemiş toksik sıvı geldi, rahmin içine aktı. Bu sıvı toksik özellikleri neticesinde işte bizim oradaki narin embriyomuzun durmasına, devam etmemesine ve büyümemesine de, yani düşüklere de ayrıca sebep olabiliyor. Dolayısıyla rahim filmi aslında rahmin içini ve daha da önemlisi tüplerin direkt görüntülenmesini sağlayan ana unsur. Ben günlük pratiğimde her halükarda belli zaman sınırlarını çerçeve kabul ederek hastanın embriyo transferi öncesinde rahim filmi olmasına büyük özen gösteriyorum. Buradan fark edilecek tüp sorunlarını cerrahi ile hallettiğimiz vakitte ise hastanın gebe kalma ihtimalini gerçekten arttırıyoruz.